Merhabalar, bugün Temu ürünleri inceleyeceğiz. Ürünler burada. Gördüğünüz gibi birçok ürün aldık. Şimdi hepsini sizlere tanıtacağız. Evet Ahmet Bey, başlayın isterseniz.
Evet, şimdi ben rastgele bir tane ürün seçeceğim. Onu açacağız. Mesela neyi seçiyorum? Bunu seçtim.
O ne?
Açacağız, bilmiyoruz ne oldu.
Ne pe...
Seks elbisesi.
Şeye benziyor. <laughs> Ne elbisesi?
Seks.
Oha.
Merhabalar.
Mason mu oldun?
Wow, masonlara döndü bro.
God damn, this is fucking Illuminati man. <laughs> Oha, yok artık. Yok artık. Mason. Şey altı yüz altmış altı. Herkes haddini bilecek.
Herkes haddini bilecek kardeşim. Herkes haddini bilecek. İşte şimdi manipüle olmuşken şu videoya gir ve like at.
Evet arkadaşlar, aynı üründen bir tane daha sipariş etmiştik. İki tane var. Yani bu bununla güzel içerikler çekmeyi düşünüyoruz. Beklemede kalın. O yüzden bunu şu anlık atıyoruz şöyle. En güçlü fenermiş bu.
Ya ha.
Bu en güçlü fener.
Temu'daki en güçlü fener bu yani.
Aynen, bu öyleymiş. Yani söylentilere göre.
Göster bir bakayım var mı? Ha, şöyle bir çekeyim.
Böyle.
Şöyle bir şey.
Şimdi buna bakalım, bu gerçekten doğru muymuş? Yoksa kolpa mıymış? Evet arkadaşlar, şarj kablosuyla beraber geliyor böyle. Şu şekil. Acaba şarjı var mı şu an? Nasıl açıyoruz bunu?
Amına koyayım.
Oy.
Ver. Ver ışığı.
Evet arkadaşlar, şimdi deniyoruz.
Onu ne avradını, oha oğlum.
Oha lan. Oğlum harbiymiş lan bu.
Harbi manyak bir şeymiş oğlum bu. Hemen flash. Oha o şey oldu, kameraya şey oldu.
Ne?
Böyle nasıl söyleyeyim sana. Bak şimdi bak.
Lan sikeyim gözüm.
Görüyor musun kameraya ne oluyor?
Oha lan. Ba- bayağı iyi. Bu, bu ürün bayağı iyi.
Bayağı iyi.
Bayağı da ucuz yani, alabilirsiniz bunu.
Oo. Küçük noktaya odaklıyorsundur.
Böyle oluyor.
Nasıl bakayım?
Hı. Güzelmiş.
Merhabalar arkadaşlar. Nova Prospect'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Amr...
Buna on veriyorum ben arkadaşlar. Bu süper bir ürün yani.
Ben dokuz buçuk veriyorum ya.
Ben de on veriyorum. Hak ediyor on puanı. Çok güzel bir ürün. Gerçekten.
Evet arkadaşlar, bir sonraki ürünümüz böyle bir şey.
Ne bu, Spider-Man şeysi değil mi bu?
Spider-Man şeysi değil bu.
Yo.
Şimdi arkadaşlar anlatıyorum.
Ne lan bu?
Çek beni. Şimdi arkadaşlar, normalde bugün spora gideceksiniz değil mi? Eve geliyorsunuz böyle ah falan böyle. Spora hiç gidesiniz yok. Ne yapıyorsunuz? Şunu alıyorsunuz böyle, tamam mı? Bunu açıyorsunuz.
Hadi görüşürüz. Bilmiyorum, bir iki saat falan ama haber ederim sana, tamam mı? Bay bay.
Vatan ne Türkiye'dir, Türklerin ne de Türkistan. Vatan büyük bir memleket bir ülkedir, Türkleri Turan.
Bunu bu şekilde takıyorsunuz. Ondan sonra böyle bileğinize geçiriyorsunuz. Önce şu parmağınızı geçiriyorsunuz. Evet. Şimdi tüm parmaklarınızı geçirdiniz değil mi? Şöyle şunu da bileğinizden geçiriyorsunuz. Şöyle cır cır şey var. <laughs> Cır cır cırt cırtlak ne bu amına koyayım.
Çır çır. Çırtlak.
Amı patladı cırtı cırtlak.
Evet arkadaşlar.
Amı pat.
Evet, sonra bunu takıyoruz böyle. Sonra diyoruz ki ben bugün spora gidecektim ama hiç halim yok. Sonra bu şekilde bilek çalışıyoruz. Bu bilek kaslarını çalıştırıyor.
<laughs> Ya.
Bir boka yaramaz bu ürün. Çünkü spor salonunda sadece bilek çalışmıyorsunuz. O yüzden ben bu ürüne verdiğim puan sıfır arkadaşlar. Ben hiç beğenmedim bu ürünü.
Klasikten gidiyoruz.
Ahmet Bey ne yapıyorsunuz?
Welcome to reality.
<laughs> Bu ne lan?
Ya oğlum.
Hey yo black guy.
Yeah? Do you have any problem with me?
Yeah. Yeah.
Uh, what the fuck is your fucking problem, nigga? Oğlum bu şey gibi olmadı mı amına koyayım? Naylon çorap giyiyorlar ya kafalarına, onun gibi.
<laughs> Tam tam o oldu bu arada.
Vallahi göz, gözüküyor mu suratım şu an?
Evet. Ya belli oluyor böyle dudakların, burnun falan.
Du- dudak büyük ya.
<laughs> Zenciler nasıl görür Ahmet?
Zenciler karanlık görür.
Bu arada arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Yani emek var bu videolar içerisinde. Önemli yani.
Yelkenler dikile... Şey versen katana. Yelkenler biçilecek. Yelkenler dikilecek. Ram pam pam yelkenler. Ama böyle daha çok Daesh teröristine benziyor. <laughs> Şey aman okuyayım, ninja vardı ya Çukur'daki.
<laughs> Ya. Benim mi?
Evet evet.
Şunu bir giyelim ya.
Oh my god.
Sen tam G T A'daki şey soygunculara benziyorsun.
Oh my god.
Kardeşim bak.
Dostum tam bir bombacıya benzedin.
Mask. Take it off. Show my face. Yes, sir. Negative. Are you ugly? Quite the opposite. Yes, sir. Negative. Are you ugly? Quite the opposite.
Şimdi arkadaşlar size güzel ilginç ürünler göstereceğim.
Ben bu arada bu videoya böyle devam etmek istiyorum. <laughs>
Şimdi arkadaşlar bu bir kart gibi gözüküyor ama bu bir kart değil. Burası delikli böyle. Şimdi <laughs> bununla <laughs> bunun Şimdi bununla soda açabilirsiniz arkadaşlar.
Neyi kastediyorsun Yasin?
Bu açacak ama şu an açacağımız hani bir şişe yok.
Alabilir miyim?
Şu şekil açıyorsunuz şöyle. Güzel bir ürün yani. Metal bir de.
Yani bu üründe Yasin'in demek istediği şey açıkçası Minecraft göndermeleri gibi bir şeydir. Don't... Nasıldı lan o?
Shut your bitch ass up man.
Bu da aynı onun gibi bir şey. Bak delik.
Sen bize iş mi koyuyorsun lan? Ha? Ha? Sen bize iş mi koyuyorsun birader? Arkadaşlar bir tarak sipariş ettim. Bu da böyle güzel yani. Güzel bir tarak yani. Temu'da böyle kelebek tarakları satılıyor. Bu, bu güzel bir ürün. Ben bu ürüne puanım dokuz. Görüntü olarak da güzel ama saçı güzel taramıyor. Öyle yani. Ege Bey, saçınızı taramak ister misiniz?
Abi o zaman... Neyse o zaman diğer...
Hadi yorumlara yazın.
diğer...
Ege'nin saçı kıvırcık mı dalgalı mı düz mü?
Yar yeni ürünümüz. Bak hemen şöyle bir şey. Bunun ne olduğunu hiç anlamadım. Hemen açıyorum. Ne bu Yasin?
Bunun ağzına at Viagra.
Şimdi <laughs> arkadaşlar şimdi bu ürün, bu ürün havlu. Şimdi bu nasıl havlu diyeceksiniz? Şimdi bir bardak su alabilir miyim sen? Yeme lan onu. Bir bardak su ver bana. Evet arkadaşlar, bir bardak suyumuz var. Şimdi bu bardağın içerisine at ondan bir tane. Bunu atıyoruz. Şimdi arkadaşlar bu gördüğünüz gibi çözüldü böyle.
Oo.
Çıkar onu. Bildiğiniz ıslak mendil oldu yani. Bununla istediğiniz yeri silin.
Sil bakayım bir yerini göster.
Temizleyin.
Suratını falan bir sil.
Aynen bir suratını aynen.
Ağzını yüzünü.
Gel gel.
Ağzını yüzünü.
Gel benim nuru yüzlüm.
<laughs> Beni silme oğlum beni.
Gel. Silinecek yerler hemen şöyle göstereyim.
Göt falan siliniyor mu bununla?
Bilmem.
Bence silinir. Oğlum baksana çok su kalıyor lan.
Belki.
Bence silinir.
Acayip su kalmıyor mu? Baksana çok su bırakıyor. Aa bak şimdi oldu. Suyunu biraz basman gerekiyormuş.
Aynen bak suyunu suyunu sıkmak gerekiyormuş. Şimdi arkadaşlar bir deney yapacağız. Bir bardak içerisinde kaç tane sığacak? Deneyelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı,
Aslında direkt suyu içerken bundan atacaksın içine hemen suyu hızlı hızlı içerken boğazına tıkanacak ölecek.
<laughs> yedi, sekiz, dokuz.
Yeter daha doldu da doldu doldu.
Hadi bu da on olsun. Suyun hepsini emmedi bu arada.
Sıra ayak
Evet Ahmet Bey, yine bir maske görüyoruz burada.
ayak gibi, duru- gibi duruyor ama maske. Maske.
<laughs> Kokuyor mu? <laughs> Kokuyor mu?
Kokla bakayım.
<laughs> Dur arkadaşlar bir koku testi yapacağım. <laughs> Şey gibi kokuyor lan. Bir, bir şey kokusu hatırlattı bana bu.
Silikon plastik bir şey işte.
Aynen. <laughs> Bro is on Zaza. <laughs> Tüm Çin'deki tüm virüsü <laughs> Çin'deki tüm virüsü içine çektin oğlum.
Ben gaddar değilim. Ama ne yapayım? Çevrem kötü.
Da baba eksisi. Da baba eksisi. Da baba eksisi. Da eksisi.
Gergin uykulardan, kör gecelerden bir sabah gelecek kardan aydınlık.
İsmail Kartal.
Elin...
Evet arkadaşlar, bu işin boku çıktı. Şimdi sabahtan beri gözüm burada benim. Spider-Man maskesinde.
Ama bu Spider-Man normal bir Spider-Man mi?
Değil.
Hayır değil.
Siyahi. Bu tam bir ni. Bu nasıl kapanıyor lan?
Oğlum bu arkandaki bunlar ne lan? Bun bunlar ne kardeşim?
Yeşilot kardeşim. Soyadım.
Oy.
Yüzümüzü çıkaralım.
Evet. Aslında bilmiyordunuz ama Yasin evli arkadaşlar.
Hayır oğlum. Türk bayrağı falan var yüzümüzde.
Ne?
Şimdi.
Kürt bayrağı mı?
Hey sen kötü adam.
Sen kimsin?
Ben Spider-Man.
Ne yapıyorsun dostum? Aa, aa, lanet olsun. Aa, vurul.
It's your friendly neighborhood Spider-Man.
Fuck Spider-Man motherfucker.
Ya sen ne yapıyorsun ya?
Ne demiş Sir Terim? Demiş ki Demiş ki hiç kimse harakiri yapacak kadar Japon değildir.
Götten gö.
Bir tane daha ürüne geldik. Böyle bir ürün. Allah Allah. Acaba kim almış ya bu ürünü? A- aman tam da benim kolyeye ihtiyacım vardı ya Yasin.
Evet, kendinize kolye sipariş ettiniz değil mi?
Allah Allah. Efendim?
He.
Ba- bana mı diyorsunuz?
Kolyeyi de taktık bu arada arkadaşlar, böyle oldu yani.
Ya.
Böyle.
Oğlum bu küçük gelmiş lan.
Evet. Te Temu'dan kolye sipariş etmeyin yani.
Sanki biraz. Aldığımız bir diğer ürünlerden birisi de ha bu görmüş olduğunuz gibi şuradaki sahte yüzlük banknotlar ama biz bunu bence <laughs> bu, bu, bu ürün böyle hayal edilerek alınmış bir ürün değildi kardeşim.
Yemezler onu.
Bu ürünün boyutu gerçekçi para olması kadar gerekiyordu ya.
Değil.
Biz bu kadar küçük şeyi gerçek zannettik ya. <laughs> Allah Allah.
Abi bu ne ya?
Motherfucker.
Bir tane
Orospu çocukları. Para ne ki amına? Para bok. Alırı sabah altıda uyanıp işe mi gidiyorsunuz? Siz gideriz. Ezik orospu çocukları. Para bok dostum. Para benim için bok. Yaşıyorum ben bu hayatı. Ama sen? <laughs> Ezik köpek. Git okula git.
Siz çalışmaya devam mı?
Sonra patrona git.
<laughs> Ben de çalışıyorum.
Sabah altıda yalvar.
<laughs>
Patron sıkma beni, atma işten diye yalvar. <laughs> Ezik orospu çocuğu.
sen sen çok büyük linç yiyeceksin gibi.
Küfür ettim.
Küfür var.
Şey dedim. Ama bak beni, beni, beni linçleyecek adamın ama
Saygısızlık var.
<laughs> Şey midye.
belirttim. Ee, bak geçen yorum atmış bir tane abimiz.
Abiniz mi? Aa, kaç yaşında kim bilir?
A, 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 abimiz büyük.
Abiniz mi? Büyük mü?
Büyük büyük. Ama birazcık salak.
Ya bir insan midyeden duyar kasar mı?
Dur oğlum yakma lan, kameraya falan gelir.
Çakıl Çakıl çak ne bilmiyorum. Flint and Steel diye geçiyor Minecraft ama. Ger gerçeğini <laughs> gerçeğini bulduk.
<laughs> Diye geçiyorum bak.
<laughs> Gerçeğini bulduk biz bunun. Şimdi.
Bana koyayım, parayı yırttın, parayı kestin lan.
Öyle değil ya, öyle değil. Siktiniz. Ver, deneyebilir miyim?
Dur bir son kez şöyle diyeyim.
Ya öyle değil, öyle değil.
Nasıl?
<laughs> Ya baba öyle değil.
Öyle değil oğlum ya.
Öyle değil amına koyayım.
Sizden amına koyayım ya.
Ver ver bana ver.
Bilmiyorum.
Ver ver. İlk önce bunu topluyorsun. Bunu böyle uzun bir süre topladıktan sonra galiba böyle ondan sonra ya bu şekilde ya da şu şekilde bir şekilde ışık çıkarttırarak yakıyorsun abi.
Ee?
Öyle olduğunu biliyorum.
Işık, ışık mı çıkarttıracağız?
Kıvılcım.
Yani ışık çıkarttırarak.
Ezik. <laughs>
<laughs> Her sabah altıda uyanıp işe mi gidiyorsun? <laughs> Günaydın patron.
Kardeşim hayır, ben
<laughs> Ne ürünü açıyoruz?
silah. Ama Capgun.
Capgun. Şöyle sıkıp fırlatıyorsunuz soda kapağını. Güzel bir ürün. Evet, Ahmet Bey de paraları <laughs> topluyor.
Ama onun içinde bak. <laughs> Sonra böyle tutuyorsunuz. Nişan alıyorsunuz, Ahmet'i göster. Ahmet yüzünü koru. Böyle de gidiyor. Çektin değil mi gidişi?
Evet.
Dostum ben bu...
Mısın?
Hazırım.
Vay yavrum vay.
İçinden.
Evet.
Oğlum bu bizim canımızı acıtmaz mı?
Hayır.
Kıvırcık. Dönmüyor. Evet.
Olduğu kadar arkadaşlar. Şimdi Rus ruleti oynuyoruz arkadaşlar.
Poz.
Arkadaşlar bir mermi koydum. Adaletlik olsun diye gözünü döndür, yüzünü döndür, ben de döndürüyorum. Kameraya bakalım. Bak şu anda döndürüyorum, döndürüyorum, döndürüyorum. Hayır kardeşim, taş kağıt makas.
Götünü parmakla ya.
Amma abarttın amına koyayım. Ben ölmüşüm. Hayır. Şöyle bir mermi koyuyorum.
Kur lan parmağı götünü. Ben Volkan'ın şu anasına.
Şey değil mi?
Hadi bismillah.
Oh my god, is this from Squid Game? Ya hızlı hızlı yapın işte ya.
Aa, dur lan elime geldi.
Öleceksin dostum, öleceksin. Lanet olsun, öleceksin.
<laughs> Dostum, onurunu kaybettin. Karar senin. Ya ona sık ya da kendine.
Bana sıktın ama ben sana sıkmayacağım dostum.
<laughs> Baktı birisi ama.
Sen sıkmadıysan ben ne yapayım?
Hayır, vurdu. Vurdu.
Yaşasın kötülük.
Ege öldü. I played this game before.
Ne oldu oğlum? <laughs> Ya.
Ananı sikeyim kafamı.
Oha siktir, mermi varmış lan içinde. Tam şey alamadı pozu, Ahmet alamadı, bekle. Tamam kanka hazırız.
Ya şurama sıktı ama. Hadi gözüne.
Mermi çıkmadı ki zaten hiç.
<laughs> Oğlum sen hepsini sıkmadın mı?
Ne yapıyorsun? Evet arkadaşlar, Portable Mini Printer diye bir ürün bulduk. Ee, bu ürün bayağı iyiymiş sözde. Bakalım gerçekten öyle mi? Şimdi halihazırda bir kağıdı var yani.
Şöyle bir göstersene önünü.
Böyle güzel bir ürüne benziyor. Evet arkadaşlar, şu an cihazımızı bağladık. Telefonumuzu yani bu cihaza bağladık. Ahmet'in fotoğrafını çekeceğim, bakalım cidden yazıcı çıkaracak mı? Bunu çıkartıyoruz şu an.
Aa tamam tamam şimdi şey yap, fotoğraf renkli de yapamıyor mu?
Hı hı.
Ana.
Lan. <laughs> Oğlum bu çok iyi lan. Çek. Lan ne yapıyorsun?
Lan lan.
Neymiş amına koyayım bu böyle?
He, alttan çekiyormuşuz şöyle.
<laughs> Günaydın kardeşim.
Karizmaya bak ya.
Evet arkadaşlar. Ürün işe yarıyor. Hele hele canavarı. Buyurun. Bulanık oldu ama deneyelim. Bir şey diyeyim mi? Bu daha <laughs> gerçekçi oldu bence. Anasının üründe de böyle bir sorun var bence.
Bunu da evet, aklınıza bulundurun.
Aynen hani aynen bunu aklınızda bulundurun.
Makasla kesersiniz falan.
Makasla kesin. Çünkü kendisi iyi kesemiyor. Onu fark ettik.
Lanet olsun. Bütün bir nesil benzin pompalıyor. Garsonluk yapıyor. Ya da beyaz yakalı köle olmuş.
Soyadım Yesilot olduğu için arkadaşlar ben de yeşil otlu, yeşil ot yani güzel. Bence kanalın hatta logosu da olabilir yani. Öyle.
Az önce marka reklamı yaptık bu arada, farkındasın değil mi?
Güzel marka. Umarım bana sponsor olurlar. Görüşmek üzere.
Hayır yok, kapatmıyorum. Neden olmasın çünkü.
Kenevir var lan arkada amına koyayım.
Oğlum yeşil ot lan. Ot soyadım.